Melek telale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli. Sana gönül verdim vereli, tararıp toldum aman. <laughs> Tabiatla iç içe olmak ne kadar hoş değil mi Atker?
Tabiat hoş da sizin tabiatınız da bir hoşlaştı komutanım son günlerde.
Aa, fena mı oldu? Her gün titek toplatak, o titeklerle randaları tütletek, koğuşlar mit gibi titek kokta fena mı olur Atker?
Siz öyle diyorsanız.
Hani o tatlarına tat yaptığım titekler, rı rı rı, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı. Bak aklıma ne geldi Atker. Bu titeklerden sana tat yapayım ha. Çıkar kepini hadi.
O kadar da değil komutanım. Bir gören olur.
Hadi canım çıkar, görmediler. Çıkar çıkar hadi. Tök öyle yanıma tök. Kafanda büyük mü tava?
Eh.
Çok titek lazım. Yol biraz.
Bak şimdi Süslü, hiç çaktırmadan alarmın ne zaman verileceğini Suzi'den öğreniyorsun ve bana getiriyorsun, tamam mı?
Tamam, yorma kafanı sen.
Ahan da.
Ya Fato bilemezsin, nasıl şaşırdım, nasıl şaşırdım.
Ay nesine şaşırdın Suzi ya? Alt tarafı çocuk mesaj atmış işte.
Aa, alt tarafı olur mu canım sen de?
Bana bak Şaşkın, benim sordurduğumu katiyen bilemeyecek, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kankicim. Sen relax ol.
Güzel, sana güvenebileceğimi biliyordum.
Ya Suzi, aklıma gelmişken şu deprem tatbikatının zamanını diyorum. Sen alay komutanımızdan öğrenirmişsin, VEDAT öyle diyor.
VEDAT öyle mi diyor?
Evet, VEDAT öyle diyor.
Ya başkası sorsa söylemezdim ama VEDAT soruyorsa söylerim tabii. Gece yarısı.
Hangi gece yarısı?
Ay kaç tane gece yarısı var canım? Bu gece yarısı.
Bu gece yarısı.
Hı.
Bu gece yarısı.
Komutanım ben biraz dışarı çıkacağım. Alay komutanımızın da haberi var.
Hayırdır? Yine özel bir mesele mi?
Evet, özel sayılır.
Bu gece. Emin misin ya?
Eminim tabii canım. Sen şimdi onu bırak da dün geceki mesajı öylesine attım diyorsun yani.
Yani evet. Sıkıntıdan bir öylesine <laughs> ne haber ya falan diyeyim dedim.
Ne haber diyeyim dedim. Anladım. Al sana bir haber. Askerlik kısalıyormuş.
Askerlik kısalıyormuş. Ciddi misin?
Sen ciddisin. Wow. E süper.
Nasıl kısalır ya?
Abi sana mı soracaklardı ne kısalıyor işte.
Bittim ben, mahvoldum.
Sen hepten sıyırttı be Kadir abi. Burada senin sevinmen gerekiyor. Yani kısalıyor.
Ya nesine sevineyim ben bunun? Mahvoldum diyorum ya. Ben askerlikten sonra ne yapacağım? Ne iş yapacağım? Nereye gideceğim ya?
Ya, senin sivilde kadın berberi yok muydu?
Vardı, artık yok. Mektup geldi ya. Nasıl olmuş bilmiyorum. Koskoca dükkan gitmiş elimizden ya. Benim de burada elim kolum bağlı ya.
Üzüldüğün şeye bak be abi. Sen de yenisini açarsın.
Neyle?
Anahtarla. <laughs>
<laughs> Sen geç dalganı geç. Mahvoldum diyorum burada. Ya sermaye mi kaldı?